Arkadaşlar burası İncesu Kanyonu. Demin belirtmiştim.
Çorum'un Ortaköy ilçesine bağlı de.
Çorum Ortaköy ilçesine bağlı. Şöyle güzel bir coğrafyası olan bir yer. Bu sazlık olayını ben çok seviyorum. Bana her zaman değişik bir his verir sazlıklar.
İlerideki kayaların tepesine kadar çeksene.
Yani gerçekten çok çok güzel.
Bir de benim güzelliğimi ilave edersen.
Tabii ki. Bir de senin güzelliğinle harika oldu. <laughs> Değil mi Fethi buraları?
Beğendim, güzelmiş.
Değişik değil mi? Yani böyle ortamı şey.
Evet.
Havası falan sana da her yönden zaten iyi gelmesini hedefliyoruz.
Tabii ya, şu anda sıcak da değil ha.
Sıcak da değil, evet. İyi gelmesini hedefliyoruz Fethiciğime.
Böğürtlenlere bak.
Aynen böğürtlenler, evet.
Gen var güzel.
Evet. İncir ağacı falan gerçekten serin, güzel bir kanyon yani hakikaten. Ben beğendim. Fethi de beğendi. Güzel bir, gerçekten çok beğendim. Çünkü e, yani hem herkesin yürüyebileceği tarzda bir kanyon. Yani tehlike sınırlarını içermiyor. O yüzden tavsiye ederim gelmenizi. Çünkü benim gittiğim bazı kanyonlar hakikaten böyle yamaç, zor.
Telefonun birine benziyor.
Aman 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 kimler geliyor kimler? <laughs>
Abi yukarıya doğru dağları da çeksene kızım tepe. Şu an ne kadar yüksek olduğunu.
Aynen.
Bak şurayı çek şurayı.
Gerçekten şu ortam çok hoş. Yani kameralarda ne kadar yansıyor bilmiyorum ama olağan dışı güzel. Ee, bu teli dağdan taş düşme ihtimaline karşı güvenlik amaçlı yapılmış. Hakikaten şu an burası serin, anormal güzel. Dostlar hakikaten e, sevdiklerinizle beraber gelebilirsiniz. Deniz, deniz, deniz bence bırakın. Tabii ki denize de gidin ama böyle yerleri de lütfen keşfedin.
Gez dünyayı gör İncesu'yu de.
Kesinlikle, kesinlikle İncesu Ortaköy'e bağlı. Çok güzel, çok beğendim ben. Devam ediyorum çekimlerime zaten. Aynen, aynen.
Senin kafana geçen.
Allah korusun. Efendim?
Bu su çoktu çok da.
Arkadaşlar şöyle kayalar doğal bir şekilde. Ben şimdi yaklaştırdım size görüntüyü, birazcık benden uzak. Görüntüm çok çok kaliteli olmayabilir ama elimden geldiğince muntazam çekmeye çalışıyorum.
Tepesini göstersene.
Değil mi? Coğrafya neler neler yapıyor ya. Rüzgar aşınmaları. Arkadaşlar bizzat gelip kendiniz görmeniz gerek. Gerçekten kamerayla yansıtabildiğim bu. Böyle nasıl diyeyim size? Hem bakarken aynen çok güzel buluyorsunuz hem de ürperiyorsunuz.
Doğa harikası.
Değil mi Fethi?
Evet. Bir de komple su olsa, şurası komple kanyon olsa, ya su olsa,
Adrenalin. Adrenalin.
Ama işte varmış da baraj yapılıyormuş. Su sadece şu karşı şeritten akıyor işte şuradan.
he.
Yani diyorum ya hem bak aynen hem ürperiyorsun hem muhteşem.
Ha, tutulmuş yani.
Sen burada ne var böyle var ya.
İnsanlar piknik yapıyor. Ana sesim içime kaçtı. Fethicimle daha gidiyor büyük bir azimle. Gerçekten Fethiye çok iyi geldi tabiatı. Ondan sonra çok mutlu, çok memnun. Bakalım. Bunlar komple incir. O kadar güzel yapraklar kokuyor ki tabii daha meyveleri tam olgunlaşmadı. Fethi aldım başını gidiyor maşallah. Bu ne hız.
E, ne yapayım?
Süper Fethi, süper Fethi, süper Fethi.
Foto çekiyor. Suyu görüyor musun?
Suyu görüyorum. Birazcık mola verdik. Harika.
Ördekler de yüzse.
Yani ben diyorum ya bu tür görüntüleri oldum bittim. Gerçekten çok beğeniyorum.
Ya şurada hakikaten insan olsa, insan kanyon kanyon olduğu için kanoyla gitse var ya, çok daha
Tabii. Defalarca beğeniyorum beğeniyorum dedim ama balık mı?
hmm. Ördek mi balık ha. Bak
Ha.
Telefon neyi düşürün gel.
bak bak hava almaya çıkıyor.
Ya neden hava alıyor?
Bak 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 bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Arıza telefonu düşürün.
Tabii. Zaten taş düşme riskinde şey koymuşlar işte. Tel koymuşlar. Ya valla defalarca diyorum, bıktırdım belki ama gerçekten çok güzel. Kanyonun sonunda bu şekilde bir heykel. Adı neydi bunun?
Kibela.
Kibela heykeli. Düşünsene koskoca kayaya
Yurt içinden yurt dışından çok geliyorlar.
bunu oymuşlar.
Buraya. Ziyarete.
Buraya kendiliğinden oluşan bir mağara.
Sanki baksana içini boşaltmışlar burayı.
Zaten bak şöyle nasıl oyuklar yani çok enteresan. Bu rüzgarın, coğrafyanın, hava şartlarının etkisiyle. Tam emin değilim, yanılmıyorsam sanki Roma değil mi? Ee, daha öncesidir belki.
Roma mı Hititlermiş? Çorum'da Hititler yaşadığı için.
Ama böyle kafasında sanki şey var gibi. Roma heykellerinde var ya.
Belki ince ya. Ne bileyim.
<laughs>
Dağların tepesini
Harika.
Hadi dönelim zaten. Teyzem de orada sıkılmıştır.
Teyzem çatlamıştır zaten. Evet evet tabii ki. Fethi, bu tür yerler senin ruh durumunu da etkiliyor mu olumlu yönde?
Tabii canım, etkilemez olur mu? Yani doğal doğal çok güzel. Doğal güzellik var yani.
Yani e, ruh ruh hastası olan, yani ruhsal yönden hasta olan arkadaşlar, fiziksel yönden hasta olan arkadaşlar değil mi? Birazcık tabiata açılmaları gerekiyor.
Tabii. Do doğayla iç, içli dışlı olursa en azından sıkıntı stresini atmış olur.
Aynen.
Bakalım. Sonra çekerse
Yok zaten onu araştıracağım. O zat kimmiş öyle?
bu, bu gördüğümüz yer kaç kaç kilometre acaba?
Bir de yok yok o bir de heykel var ya orada.
Hı.
Yani neymiş o, kimmiş, önemi neymiş? Fethi bugün iyi idman yaptın.